Ve sevgili Yengeç Burcu, yükselen Yengeç ve Ay Burcu Yengeç olanlar, bakalım gökyüzü bu hafta senin için neler söylüyor? 12-18 Mayıs haftasını konuşuyoruz. Bu hafta aşk hayatından yana bütün engeller kalkıyor Yengeç Burcu. Neyin ne olduğunu göreceğin bir süreç olacak. Platoniksen aklındaki kişi, platonik olduğun kişi sana karşı ne hissediyor? Bunu fark edeceğin, netleştireceğin bir süreç olacak. Eğer aşık olduğun birisi varsa bu kişi hayatında ya da görüştüğün birisi ise bu hafta duygular zirvede olacak diyor gökyüzünün mesajı. Ama bir başka açıdan eğer ki kendini kandırdığın bir aşk hikayesi içerisindeysen bu hikayenin sonu da bu hafta içerisinde gelebilir. İçindeki çocukla tanışacağın bir hafta olacak. Belki uzun zamandır yapmadığın ama o çocuksu enerjinle tekrar yapmak istediğin şeyler varsa, işte ben eskiden böyle yapıyordum, şöyle de bir şeyler vardı, niye tekrar yapmıyorum dediğin, belki hani böyle eski yıllarda yaptığın bir hobine geri dönmek, bir yeteneğini tekrar kullanmak, belki bir enstrüman çalıyordun, onu tekrar böyle eline almak gibi eski zamanlara seni döndürebilecek bir süreçte yaşayabilirsin. 12 ile 18 Mayıs arası Güneş, Uranüs, Ay Gol dizilimde olacaklar ve sosyal hayatın bu noktada çok ön plana çıkıyor. Arkadaş grupları içerisinde gizli düşmanlar, kıskançlıklar durumuyla karşı karşıya kalabilirsin. Hatta bir grubun hiç içinde olmadığını fark edebilirsin. Belki insanlar seni oyun dışı bırakarak bir şeyler karıştırıyorlar. Belki iş ortamında, belki sosyal ortamında hani sana haber verilmeden bir şeyler planlanıyor. Sen sonradan öğreniyorsun. Ya herhalde hani ben bu insanların arasında şeyim yani ne bileyim beni içlerine almıyorlar gibi bir düşünceye de kapılabilirsin. Belki de gerçekten öyledir. O insanlarla değil başka insanlarla senin yıldızın barışıyordur. Bir başka açıdan sosyal medya paylaşımları. Bazen sessizliği seçmen gerekebilir. Gördüklerine hemen cevap vermemen gerekebilir. Gördüğün şeyler sosyal medyada gündem olan şeyler ya da arkadaşların sosyal çevrende fark ettiğin şeyler hemen tepki vermek yerine biraz daha sessizliği seçmek sana kazandırabilir gözüküyor. Bir başka açıdan hayal ettiklerin, olmasını istediklerin, bunca yıldır peşinden koştuğun şeylere bakalım ne oldu diye şöyle bir dönüp bakmak isteyeceksin. Hani ne kadarına ulaşmışsın hedeflerinin, ne kadarı hala önünde hedef olarak duruyor. Bunları gözden geçirip hedeflerini güncellemek isteyebilirsin. Belki de yaptığın bazı hatalar, eksiklikler varsa bunları da düzeltmek isteyebilirsin.
Bir başka açıdan 20 Mayıs'a geldiğimizde Güneş burç değiştiriyor olacak ve sevgili yengeçlerin özellikle duyguları bu süreçte çok yükselmeye başlayacak. Önümüzdeki bir aylık süreç içerisinde aslında bu. Kapanmamış ilişki defterleri, seni içten içe kemiren şeyler, bunları daha net duyduğun, içindeki sesleri daha net duyduğun bir süreç başlıyor olacak. Belki şunu söyleyeceksin, yani bu kişi beni aramak zorunda değil, aramasa da olur, hani ben artık onu bırakıyorum, geride bırakıyorum ve yoluma devam ediyorum enerjisi hakim olacak. Bir başka açıdan sırları öğreneceğin, insanların, çevrendeki insanların senden neyi sakladıklarını öğreneceğin bir hafta başlıyor. Kendini bazen oyun dışı hissedebilirsin, insanların arasında yalnız hissedebilirsin ama bu yalnızlık senin içinden daha güçlü bir yengeç burcunu da doğuruyor olacak. Bazen en derin şifayı yalnız olduğunda bulacağını fark edebilirsin. Belki de o en sessiz, o kendi iç dünyanda saklı olan şeylerle karşı karşıya kaldığında gerçek gücünü ya da hayal ettiğin şeylere ulaşabileceğini fark edeceksin bu hafta sevgili Yengeç Burcu. Bazı hisler biraz karışabilir, duygular karışabilir, sosyal hayattan birileri seni hayal kırıklığına uğratabilir ama her şeye rağmen dimdik ayakta duracağını ve güçlü olacağını da söylüyor gökyüzünün mesajı. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorumlardır. Bireysel yorumlar, nokta atışları sizin doğum haritalarınızda saklıdır. Bunun için de aşağıdan YouTube mağazamıza göz atabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve tekrar görüşmek